Hazreti Yusuf henüz bir çocukken unutulmaz bir rüya gördü. Sabah heyecanla babası Hazreti Yakup'un yanına koştu. "Babacığım, rüyamda on bir yıldızı, güneşi ve ayı gördüm. Hepsi bana secde ediyordu." Hazreti Yakup, oğlunun anlattığı bu rüyanın derin anlamını hemen kavradı. Yusuf'un geleceğinde büyük bir kader saklıydı. Ancak bu sır dikkatle korunmalıydı. Oğluna sevgi dolu bir sesle uyarıda bulundu. "Yavrucuğum, sakın bu rüyanı kardeşlerine anlatma. Olur ki kıskançlıkları yüzünden sana bir tuzak kurmaya kalkarlar. Çünkü şeytan insanın apaçık bir düşmanıdır." Hazreti Yakup, Yusuf'a olan sevgisinin kardeşleri tarafından fark edileceğini ve kıskançlığın onları tehlikeli bir yola sürükleyebileceğini biliyordu. Oğlunu korumak istiyordu. Fakat kaderin ağları çoktan örülmeye başlamıştı. Bu olay, şeytanın insanın içindeki olumsuz duyguları nasıl körükleyebileceğini ve Allah'a güvenerek sabırlı olmanın nedenli önemli olduğunu gösteren bir ibret tablosuydu. Hayrı yayan hayrı yapan gibidir hadisine dayanarak yorumlara amin yazalım.